Merhaba. Şimdi ben depremden dolayı okul değiştirmem gerekti. Yani farklı bir üniversiteye geçmem gerekti. Siz de belki az çok hakimsinizdir. Ondan önceki hayatım ve ondan önceki okul hayatım pek de yolunda gitmiyordu. Çok da yolunda gitmediği için bir değişikliğin bana iyi geleceğini düşünerek, hani cesaret istiyor gibi dursa da aslında mesela risk alıyor gibi gözüksem de normal şartlarda mesela bana okulunu değiştir deseler ki daha önce ailem işte bizim olduğumuz şehre gel gibi tekliflerde bulunmuşlardı ama asla öyle bir şeye yanaşmamıştım. Çünkü yeni bir ortam, yeni insanlar, alışılmadık bir ortam benim konfor alanım çok dışındaydı ve beni korkutuyordu. Ama artık içinde bulunduğum hayat benim için elverişli olmaktan çıktığı için ve kesinlikle artık bir değişime ihtiyaç duyduğum için, yani bu alışık olduğum kötü <laughs> artık çok kötü olduğu için yeni bir hayata ihtiyaç duyuyordum ve depremden sonraki özel öğrencilik hakkımı kullanarak başka bir okula geçiş yapmaya karar verdim. Sonra işte bu işlemleri halletmeye çalıştığım bir esnada bu evrak işleriyle uğraşıyordum. İşte o beni oradan oraya gönderiyorlardı. Gideceğim yerleri bulamıyordum. Ama böyle bir şey içindeydim yani ben bunu tek başıma yapacağım. Kimseden de yardım istemiyordum falan. Yani kimse dediğim işte annem, ablam falan. Ondan sonra bu esnada böyle artık bir yılma anı yaşadım. Dedim ki <laughs> benim burada ne işim var? Ben ne halt ettim? Ben bittim. Sonra bir de buna aslında böyle düşünmeme sebep olacak bir şey de o tıp fakültesi içerisine girdiğim zaman orada işte hali hazırda okuyan öğrencileri gördüm. Ne bileyim bahçede dolaşıyorlar, top oynuyorlar, birbirleriyle muhabbet ediyorlar falan. Kendimi orada o kadar yabancı hissettim ki böyle benim burada ne işim var <laughs> dedim yani. Ben birkaç gün sonra bu insanlarla birlikte ders görmeye başlayacağım ve onlar buranın sahibi. Böyle yani bir anda müthiş bir korku oluştu. Adapte olamayacağımla ilgili. Neyse zaten o evrak işlemleri de beni fazlasıyla zorluyordu aslında. Hani o işlemler mesela kolay hallediliyor olsa, atıyorum sadece adapte olacağım sosyal ortam için endişeleniyor olsa tamam, yine bir nebze bir daha, biraz daha az bir endişe. Ama aynı zamanda o an benim için zor olan bir şey, tek başıma halletmeye çalışıyorum. Sürekli bir merciye gidiyorum, derdimi anlatıyorum. Orada işlemleri hallediyorum. Mesela yanlış bir yer oluyor. Yok bunu şurada yapacaksın diyorlar. Mesela hiç bilmediğim bir okul, kocaman bir okul.
O diğer yeri bulmaya çalışıyorum. İşte şunun, şunun, şunun üstünde diyorlar. Tam da şu şu nerede ben onu da bilmiyorum mesela. Birilerine soruyorum ama birileriyle iletişim kurmak da benim için zor bir şey. Yani benim için zor olan her şeyi o gün deneyimlemek zorundayım. İşte böyle devam ederken beni tekrar başka bir yere gönderdiler. Şurada şurada şu işlemleri halledeceksin diye. Bir de yani gerçekten böyle konularda bu evrak işleri, resmi işlemler falan o kadar uzun sürüyor ki. Çok yorucu yani. Bazen düşünüyorsun buna değiyor mu gerçekten diye. Neyse işte beni bir yere gönderdiler. Ben oraya giderken yürüyorum böyle ama hani bulacağıma karşı artık ümidimi <laughs> yitirdim. Çünkü dediler ki işte şu, şu tam karşıda iki katlı bir bina. Bahsettikleri karşıda öyle bir bina yok. Herhangi bir iki katlı bina yok. Olan bina öyle bir şeye benzemiyor. Gidiyorum bakıyorum spor salonu falan çıkıyor. Gidiyorum yani öyle. Kabasına gidiyorum. Neyse böyle ağlayacağım ama yani artık çok doldum ve böyle güçsüz kaldım. O an işte ya benim burada ne işim var dedim. Ha ben ne yapıyorum, ben bittim herhalde. <laughs> Hem hiçbir şey hallolmuyor. Ve ben ya buradaki aslında asıl benim yıkan düşünce hani o evrak işleri bir şekilde hallolur ama ben bu okulda nasıl okuyacağım yani çevreyi tanımıyorum. Bir yerleri nasıl bulacağım? Sınıfı nasıl bulacağım? Bulduğum zaman o yepyeni insanların arasında nasıl okuyacağım? Benim için korkunç bir durum ama o ana kadar bunu nasıl hiç düşünmediğimle ilgili kendime saydırmaya başladım. Yani kendini niye böyle bir durumun içine soktun? Senin ne işin vardı burada? Gül gibi okulunda okuyordun. <laughs> Yani o okul bir anda gül olmaya başladı, anladın mı? Hiç mutlu değildim halbuki oradan nefret etmeye başlamıştım. Yani o eski okulumda ve eski hayatımdaki yaşadığım hiçbir mutsuzluk gözüme gözükmemeye başladı. Tam olarak o alışık olduğun kötü konfor, alışmadığın ve belirsiz, ne olduğunu bilmediğin ve senin şu anda ne olduğunu bilmediğin için hali hazırda kötü senaryolar üreterek o boş tabloyu kötü senaryolarla çizdiğin, yani çünkü boş ne olduğunu bilmiyorsun ya ve senin de zihnin kötü olanı çizmeye alışkın. Çünkü kötü çizmeyi biliyor bir tek.
Kötü çizdiğin için kötü olacağına inandığın bir tablo var gelecekte. Geçmişteki zaten berbat, onu yaşamaktan mutlu değilsin ama gelecekteki tabloyu da alışmadığın bir kötü olarak çizdiğin için yani o da çok kötü gözüküyor gözüne. Ama geçmişteki alışmışsın zaten, o düzeni biliyorsun, ne yaşayacağını biliyorsun, hangi kötü duyguları hissedeceğini biliyorsun. Her şey çok kötü ama biliyorsun. Bunun için gelecekteki yeniye şans vermeye korkuyorsun. İşte böyle bir an yaşadım. Yani oturup ağlayacaktım artık. O gideceğim yeri bulamıyorum. Tamam mı? Yürüyorum ama bulamıyorum. Ben bu işi halledemeyeceğim galiba. Bir de her şeyin o gün hallolması gerekiyor. Bu sürecin bir an önce bitmesi gerekiyor. Çünkü okul hayatıma devam edeceğim. O gün halletmem gerekiyor. Bir dahaki hafta derslere başlamam gerekiyor falan. Böyle hem sıkışmış bir zaman var. Hem bir şeyleri tek başıma halletmem lazım. Gideceğim yeri bulamıyorum. İşlemler bir türlü hallolmuyor. Ondan sonra bir de zaten bu kötü senaryonun yükü üzerime bindi bir anda. Oturup ağlayacağım artık, tamam mı? Öyle bir an yaşadım. Ondan sonra işte annemle de bu arada aram bozuk. Ya zaten hani zaten kendi başıma halletmek istiyorum. Bu duyguyu yaşamak istiyorum ya. Ben kendi başıma halledebilirim bir dakika ya. Şş, ben atlattım oraları falan gibi bir moddayım. Hani zorlansam bile ama bir yandan da zaten yardım isteyebileceğim bir annem var. Ama annemle de küsüz. Hani <laughs> orada yani bir, biraz da gurur meselesi devreye giriyor. Neyse öyle salak gibi kaldım, tamam mı? Bu sefer tam o esnada annem aradı işte. Ne yaptın, halledebildin mi, buldun mu falan. O da böyle soğuk soğuk konuşuyor. Ben bulamadım ama hiç çaktırmıyorum da ama ses tonumdan çaktırmamam imkansız. Ağlayacağım neredeyse. Neyse neredesin dedi. Geldi yanıma. Birlikte aramaya başladık falan. Ben artık boş verdim yani. Annemin peşine gidiyorum. <laughs> Sonra bir kadına sordu. Böyle rastgele yoldan bir kadına sordu. Ben de içimden diyorum ki ya o kadın ne bilecek yani, ne alaka, yoldan bir kadın, öğrenci mi o bile belli değil. Kadın işte bir yeri gösterdi. Gittik oraya doğru. Gerçekten orası çıktı. Neyse oradaki işlemi de hallettim. Ondan sonra sancılı bir süreç başladı. Tamam, bu işlemler bitti. Halloldu ama yani sonra okul başlayacak, biliyorsun değil mi? Biliyorum. Kimseyi tanımıyorsun, biliyorsun değil mi? Biliyorum. Nereye gideceğini bilmiyorsun, biliyorsun değil mi? Evet.
Biliyorsun değil mi? Biliyorum. <laughs> Neyse dedim, bak normalde böyle her şeye kötü bir tablo çizmeye aşırı derecede alışmışım ya. E dedim ki en fazla, en fazla ne kadar süre acı çekebilirsin? En fazla ne kadar süre yolu bulamayabilirsin? En fazla yani kaç gün boyunca o okulda bir yabancı gibi hiçbir yeri bilmeyebilirsin? En fazla kaç gün birilerine sormak zorunda kalabilirsin veya kendini kaybolmuş gibi hissedebilirsin dedim kendime, tamam mı? Çünkü bundan çok korkuyorum ya hani. Yani dedim ki bu çok korktuğun şeyi en fazla kaç gün yaşayacaksın ya? Sonra dedim ki sen çok aptal bir kız bile olsan burayı öğrenmen tam ta- taş çatlasa bir hafta sürecek. Yani böyle düşün. Şu an o çok kötü senaryoyu koskoca hayatında yaşayacağın süre tortopu bir hafta. Ha tamam azmış dedim <laughs> kendime. En fazla bu kadar acı çekeceksin. Sence çok da sıkıntı olur mu bizim için? Yok, bir hafta sıkıntı çekmek çok da sorun değil diye düşündüm. Ve birazcık daha yüküm hafifledi. Yani e, o kötü senaryoyu yaşamaya razı oldum. Çünkü neden en fazla bu kadar sürebilir bence diye düşündüm. Ve sonra da o yeni ortamla ilgili de yani tek kötü şey okulu bilmiyor oluşum değil. Yeni insanlarla eğitim görecek olmam ve kimse beni tanımıyor. Bir de şöyle bir sorun var. Şimdi beşinci sınıfım. Staj grupları oluyor. Bu staj gruplarıyla birlikte eğitim görüyorsun. Bizim okulumuzda on iki on üç kişiydi ama burada mesela otuz kişilikmiş staj grupları. Daha doğrusu işte bu depremzede öğrenciler de geldikten sonra otuz kırk kişiye ulaşıyor. Daha önceden kaç kişiydi artık bilmiyorum da. O otuz kişi artık kaç kişi ise sene başından beri aynı insanlar birbirleriyle birlikte staj görüyorlar. Yani ben size bunun mealini söyleyeyim. Arkadaşlıklar kurulmuş. İnsanlar kimle konuşacağına karar vermiş. Kimle yakın olacağına karar vermiş. O grupta bir dinamik oluşmuş. Herkes birbirine ayak uydurmuş. Herkes birbirine, birbirine alışmış. İnsanlar kendine bir yer edinmiş. Tamam mı? Sen bu gruba dışarıdan gelen biri olarak dahil olmaya çalışacaksın. Kimseyle daha önce bir arkadaşlığın yok. Yani sosyal fobik olmayan birisi bile olsan bence dinamiği oturmuş bir gruba kendini e, dahil etmek ve bir yer edinmek kolay bir şey değil. Çünkü karşıdaki insanların da alıcı olması gerekiyor. Seninle bir muhabbet veya iletişim kurmaya istekli olması gerekiyor.
Neyse. Yani sadece yeni bir ortam değil, aynı zamanda yani taşlaşmış bir grup birbiri arasında. Yani birazcık daha iletişim kurması zor bir ortam bence. Ya da kendine yer edinmek zor bir ortam. Atıyorum ben bu grup ilk oluştuğu zaman o gruba dahil ol- olan bir kişi olsaydım o zaman her şey daha kolay olurdu. Çünkü herkesle aynı konumda olacaktın. Herkes yeni olacaktı. Herkes daha kendi yerine oturtmamış olacaktı. Herkes biraz kaygılı olacaktı. Tüm bunlar için endişeliyim tabii. Ondan sonra ertesi gün oldu. Yani işte artık hangi gün olduysa artık gideceğim. Yani staj başlıyor. İşte gideceğim yeri falan filan gruptan öğrendim. Neyse ki böyle bir avantaj var. Sınıf grubu veya staj grubu diye bir şey var. Oraya dahil oluyorsun. Oradan işte istediğim, bilmediğim şeyleri sordum. Öğrendim. Staj başladı. İlk gün çok berbat hissettim. Böyle orada ben gideceğim yere erkenden gittim. Hastanede bekliyordum. Bir anda hepsi, bütün grup geldiler ve kendi aralarında böyle hurra, curcuna içinde konuşmaya başladılar, tamam mı? O an böyle o kadar dışlanmış hissettim ki. Ve tamam yani dahil olamıyor olabilirsin. Kimseyle konuşmuyor olabilirsin. Tek başına olabilirsin. Ama eğer şöyle bir duygu varsa, ya benim burada benim de birileriyle konuşmam gerekiyor. Benim tek olduğumun belli olmaması gerekiyor. Veya dışlanmış olmamam gerekiyor. Burada yalnız oturuyor olmak kötü bir durum. Burada tek başıma olmam kötü bir durum. Böyle düşündüğün zaman iş daha da zorlaşıyor. Yani orada aslında kimseyle konuşmak zorunda olmadığını, yalnız da olabileceğini, tek başına da duruyor olabileceğini kabul etmiş olsan böyle hissetmeyeceksin belki de. Ama orada herkes böyle tam olarak senin önünde veya sana sırtını çevirmiş mesela, sen yokmuşsun gibi. Kimse seni fark etmiyor. Kimsenin umrunda değilsin. Ve herkes birbiriyle bir şeyler konuşuyor. Böyle gülüşüyorlar, ediyorlar falan. Ama sen de o grubun bir parçasısın güya. O an işte böyle çok berbat hissettim. Yine her şey çok kötü olacak dedim. Yani kimse çünkü benimle bir şey konuşmadı. Ee, bir de şey bekliyorsun. Hani birisi sen yeni misin falan desin gibi bir şey bekliyorsun ama öyle bir şey de olmadı. Ha öyle bir şey istiyor musun? Belki de istemiyorsun ama yine de öyle olsa sanki şey olacakmışsın gibi, daha iyi bir konuma gelecekmişsin gibi bir his oluşuyor.
Ondan sonra neyse birazcık zaman geçti, beş on dakika. Ondan sonra bir kız benimle konuştu. Onun başka arkadaşları da vardı orada. Orada bir muhabbet oluştu. Meğer o kız da yeni gelmiş. O kız ve arkadaşları grupça, onlar da özel öğrenci olarak yeni gelmişler. Ve işte onlarla bir muhabbet kurdum. Sonra bütün o kötü düşünceler, bütün kötü senaryolar, <laughs> bütün kötü hislerim hepsi yok oldu. Yani bir anda böyle baharda çiçekler açtı. O kış soğuğu, fırtınalar falan geçti. Mutlu oldum yani. Kendimi daha iyi hissettim. Ve umutlandım. Ve sevindim. Ve böyle görev başarılı, başarıyla hallolmuş gibi hissettim ve evime gittim. Ondan sonraki süreçte zaman zaman kendimi böyle yalnız hissetsem, kötü hissettiğim anlar olsa da her şey çok iyi geçti bu yeni okulumdaki süreçte. Genel olarak kendimi iyi hissettim yani. Buradan şu sonuca varacağım. Gidelim o ilk kötü senaryolar kurduğum, benim burada ne işim var, her şey berbat olacak, ben burada bittim, benim hayatım bitti diye düşündüğüm yere dönelim. Mesela orada çizdiğim tablo tamamen gerçek dışıymış. Yaşadığım hiçbir şey orada düşündüğüm gibi olmadı. Hiçbir şey benim kurguladığım gibi geçmedi. Hayatım mahvolacak diye düşünmüştüm. Çok kötü bir tercih yaptım diye düşünmüştüm. Ama mesela şu an buradan gitmek istemiyorum. Buradan ben hem ben bir ders çıkarmış oldum. Yeni şeylere daha açık bir insan haline geldim. Aynı zamanda şunu öğrendim. Benim düşüncelerim, mesela kötü bir şey, gelecekle ilgili kötü bir şey düşündüğüm zaman şunu demeyi öğrendim. Senin düşündüğün şey doğru değil. Sen doğru düşünemiyorsun. Mm-mm. Şimdi bunu düşünmeyi bırak ve olacaklara güven. En kötü ne yaşayabilirsin? Ve bu en kötü yaşayacağın şey de senin şu ana kadar yaşadığın kötü şeylerin hiçbirinden daha kötü değil. Sen daha önce böyle bir acı yaşadın zaten. Tamam mı? O yüzden sana bir şey olmuyor. Bunu da atlatabiliyorsun.
O kötü ana da dayanabiliyorsun. Ha, kötü bir şey olsa bile bak buna dayanabiliyorsun. Tamam mı? O yüzden kötü bir şey olacak diye korkmana gerek yok. Olsa bile bir şey olmuyor. Ama zaten sürekli kötü bir şey olacağı da yok yani. Hiçbir şey senin planladığın gibi gitmiyor bu hayatta. Senin çok kötü bir şey olacak diye düşündüğün şeyde sen çok güzel anlar yaşıyorsun. Daha öncesinden kendini daha iyi hissediyorsun. Bu yüzden hayatımda, hayatınızda, hali hazırda kötü şeyler yaşıyorsanız ama korktuğunuz için bunları değiştirmeye cesaretiniz yoksa bence bunları değiştirmeye cesaret edin. Çünkü daha iyi bir hayat yaşama ihtimalinizi bu aslında memnun olmadığınız hayatı yaşamaya devam ederek ve daha kötü bir senaryodan korkarak es geçmiş oluyorsunuz. Bence siz de şunu demeyi öğrenin. Benim şu anda hani kafanızda böyle kötü senaryolar oluşuyor ya, o oluştuğu zaman deyin ki bu düşündüklerim doğru değil. Ben gerçek, gerçekte olacakları asla bilemem. Ne olacağını bilmiyorum. Hiçbir şey benim düşündüğüm gibi olmayacak. Ve en kötü olacak şey de şu ana kadar yaşadıklarımdan daha kötü bir şey olmayacak. Ben kötü bir şey yaşamayı da biliyorum zaten. Yaşadım. Daha önce hiçbir şey olmadı. En fazla kötü hissediyorsun. O yüzden şu an teslim oluyorum. Yani tamam, en kötüyü de kabul ettikten sonra zaten teslim olmuş oluyorsun. Ama şunu da güvenmen gerekiyor. Ya olacak olan şeylere de güveniyorum. Çünkü olacaklar benim düşündüğüm gibi olmuyor. <sighs> İşte böyleydi. Bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Mesela yeni bir şey yaşıyorsun. Atıyorum yeni bir ortama girdin. Çok kork- korkacağın bir yer. Olmak istemeyeceğin bir yer. Ama şey olarak yani cesaretin olmadığı için veya o alışık olmadığın bir ortam olduğu için, kısacası sosyal kaygı yaşadığın için girmek istemediğin bir yer. Ama o aslında normalde yapmak istediğin bir aktivite mesela veya bulunmak istediğin bir ortam mesela. Atıyorum oradaki diğer insanlar gibi dahil olamamaktan korkuyorsun. Diğer insanlar gibi konuşamamaktan korkuyorsun.
Ben bunu buradaki hayatımda çok fazla deneyimledim. Yani şunu deneyimledim. Mesela böyle kork- korktuğum bir durum var. Aslında olmak istediğim bir ortam var ama korkuyorum. Bunlara hiç düşünmeden dahil oldum. Çünkü zaten daha önce işte bu çok yeni bir ortama zaten girmiştim ve yaşayabileceğim bütün kötü duyguları yaşadım ve bazı şeylerin o kadar da kötü olmadığını gördükten sonra yaşamak istediğim diğer şeylerden de kaçmadım. Ve bu ortamlara girdiğimde eğer aktif olamıyorsam aktif olmamayı tercih ettim. Sadece orada bulundum. Bir süre sonra ya başka birileri seninle konuşuyor ya sen kendini daha yakın hissettiğin bir insanla birlikte dahil olabiliyorsun. Ya da bir süre sonra artık kötü hissetmemeye başlıyorsun. Ama yine de o ortamda bulunmuş oluyorsun. Çok iyi hissetmeyebilirsin. Çok harika geçmeyebilir. Orada kaçınma davranışları geçirerek orada bulunmayı başarabilirsin. Diğerleri kadar aktif olmayabilirsin. Spontan olamayabilirsin. Gerilmiş olabilirsin. Heyecanlanabilirsin. Heyecanlanıyorsan biraz daha az aktif olursun. Heyecanının geçmesini beklersin. Sürekli her an çok konuşmak, çok aktif olmak zorunda değilsin ama orada bulunuyorsun neticede. Bir dahaki sefere daha alışmış olursun. Öyle bir ortamda bulunmayı, öyle bir ortama girmeyi, öyle bir ortama girmenin çok da kötü olmadığını öğrenmiş olursun. Ve grubun dışında kalmamış olursun. Yani bence bir şey, bir yer, bir yere gitmek istiyorsan ama orada olmaktan korkuyorsan bence orada olup da kaçınma davranışı geliştirmek, kendini birazcık geri çekmek ama yine de orada bulunmak oraya hiç gitmemekten daha iyidir. Çünkü bu bir dahaki sefere oradan kaçmamana sebep olur. Bir dahaki sefere gitmek için yine cesaret etmene sebep olur. Ve hatta belki bir dahaki sefere kendini daha rahat hissetmene sebep olur. Yani kaçınma davranışı geliştirmek aslında sosyal fobi için iyi bir şey değil. Ama o ortama hiç gitmemek kaçınma davranışı geliştirmekten daha kötü. Yani kötü daha kötünün iyisidir düşüncesiyle ortamda var olmayı tercih ederek kaçınma davranışı geliştirsen de orada olmayı tercih etmek bence senin gelişimin için ve benim gelişimim için karlı bir durum. Ben bundan sonraki hayatımda böyle yapmaya karar verdim. Böyle ilerleyeceğim. Bir yerde olmaktan korkuyorsam oradan kaçmayacağım. Oraya gidip daha iyi hissedebileceğim durumlar oluşturmaya çalışacağım. Ufak ufak adımlar atarak, ufak ufak dahil olmaya çalışarak, ufak ufak konuşarak, kendini çok zorlamadan, çok kötü hissedeceğin, seni çok aşan durumlara girmeden oradayken, çünkü seni çok aşan bir durumun içine girersen Muhtemelen kötü hissedeceğin bir şey yaşarsın ve bu da senin orada olma cesaretini kırar. Bu yüzden bence daha az aktif olmak daha güvenli. Çok kötü hissetmemen için. Çok kötü hissedersen oradan bir daha orada bir daha olmak istemezsin çünkü. Ve böyle küçük alıştırmalar yapmanın ben faydalı olacağını düşünüyorum. Benim öğrendiklerim bunlar. Umarım hem ben hem de sen bundan sonraki hayatımızda yeniliğe ve kendi sınırlarımızın dışına daha cesur bir şekilde adım atabiliriz. Ve anlatacaklarım da bu kadar.
Onun adı Ivan, Cha-cha mamma mia.